Sevgili izleyiciler, bu sezonun sivri dillisi Nihal Candan bu tarz benim podyumunda.
This one is for the boys with the booming system. Top down AC with the coolest system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. And he ill, he real, he might got a deal. He pop bottles and he got the right kind of bill. He cold, he dope, he might sell coke. He always in the air, but he never fly couch. He a motherfucking drip, drip, seller or the strip, strip. When he make it drip, drip, kiss him on a lip, lip. That's the kind of dude I was looking for. And yes, you'll get slapped if you're looking hoe. I said, excuse me, you're a hell of a guy. I mean, my, you're like pelican fly. I mean, you're so shy and I'm loving your tie. You're like slicker than the guy with the thing on his eye. Oh, yes, I did, yes, I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I max them dudes up. Back coops up and chuck the deuce up.
You got my heartbeat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom, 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 boom? He got that super bass. Boom, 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 boom. Yeah, that's that super bass.
This one is for the boys in the polos, entrepreneur niggas in the mogos. He can roll with the crew, he can solo. But I think I like him better when he down low. And I think I like him better with the fitted cap on. He ain't even gotta try to put the mac on.
Nicki Minaj, ayakkabıları kendin mi yaptın?
Evet.
Hı.
Ama çok daha güzeldi.
Ne oldu?
Koptu.
Ne koptu? Üstünde bir şeyler mi vardı?
Çivileri.
Ha, çivileri koptu.
Çivileri.
Yok, gayet başarılı tadında. Ne güzel dans ediyormuşsun sen. Biz göremedik hafta içinde bu hünerlerini.
Ya ben başka şarkıda çıkacak.
Kaçma benden.
Ben başka şarkıda çıkacaktım.
Ha.
Bu şu an aklıma gelen tüm dengesiz hareketleri yaptım. <laughs> Nicki Minaj olsun diye.
Bravo. <laughs>
Ya bilmiyorum, umarım becerebilmişimdir.
Dengesiz halin hoşmuş, sevdik. Bakalım yarışmacı arkadaşlarım da sevdiler mi? Özdencim, yani şöyle tak tak vurarak lütfen bir yorum yapmanı rica ediyorum. Hah.
Kaküllerin nerede?
Şöyle bir şey var. Her gün saçını değiştiren bir kadın neredeyse. Bu saçı da, yani bu kıyafetini aldım. En usturuplu kıyafeti bu arada. RTÜK amca bize kızmasın diye bunu giydim.
Eleştiri olarak
<laughs> O yüzden saçlarını da ona uygun yaptım. Böyleydi onda da.
ama eleştiri olarak sormadım. Ne kadar hazır cevapsın onu deniyordum. <laughs>
Çok hazır cevabım. <laughs> Tahmininizden daha çok falan.
Ayakkabılarını çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Ben seni beğendim. Keşke rengini böyle birazcık bronzlaşsaydın.
Şöyle bir şey var işte o da. Nicki Minaj <laughs> zenci ama beyaz pudra sürüyor. Benden daha beyaz pudra.
Ama yüzüne sürüyor sadece o buralarına bronz vücudu.
O kadar vaktimiz yoktu, sen daha iyi biliyorsun.
Ben ikinci çıktım, sen daha iyi biliyorsun.
<laughs> O kadar vaktim yoktu ama dövmesini bile yaptırdım yani. O kadar kusur oluversin ay.
Neyin peşindesin Özden?
Ama
Ne?
Gülay da yaptırmış dövmesini de ilk çıktı. Senin daha çok vaktin vardı.
Bastonu vurmasından belliydi zaten mazeret kabul etmeyeceğin.
Duyamadım son dediğini.
Bir de Nazlı'ya soralım.
Çıkışta görüşeceğiz.
Ben bayıldım dansına,
Aa, şaka yapıyorsun.
Teşekkür ederim sanat güneşi.
ayakkabılarına. <laughs> Yalnız benim otuşlarımın üstünde duruyorsun. Dikkat et. Kaymayasın.
Ha.
Teşekkür ederim. Beni düşünmen çok hoşuma gidiyor.
Bayıldım, çok iyisin.
Melisa.
Ben mi düştüm?
Ben şöyle söyleyeceğim.
Ne oldu?
Nicki Minaj konserine dahi gittiğim bir sanatçı ve çok farklı giyiniyor.
Ha. Her yer, her yer. Tüm stüdyo.
Aykırı giyiniyor. Ayakkabıları, üzerindeki kıyafet, o tight, saçı mükemmel olmuş.
<laughs>
Tam Nicki Minaj.
Teşekkür ederim.
Dansın bile hatta öyleydi. Çok iyi dans edemez o.
Evet.
<laughs> Birebir.
Vücut da benziyor sanki.
Aa, ne münasebet.
<laughs> Aa.
Aa.
Ne alakası var?
Yetmedi, benzettim yani. Onu da yaptım.
Emel.
Şey bile yani silikon koydurmuşsun ya. <laughs> Arka taraf çok güzel olmuş. Dansını yaptığın zaman da çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Hakkını verdin bence.
Hazır mısın Nihal'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin. Bol şans.
4 Gül Nihal. Ama
4 puan.
Var.
Nihal sever, Nihal. Şimdi anlatacağım niye. Devamlı söylediğim şeyler var benim. İkonları bile canlandırırken siz veya kimi canlandırıyorsanız, onların kıyafetlerini taklit ediyorsanız kendi vücudunuza uygun bir şekilde, bak nasıl anlıyor, proporsiyonunuza uygun bir şekilde canlandırınız.
Ama baktım.
Şimdi sen bunu buranda tutmuşsun, beni görünce göz göze geldik indirdin.
Bakın belim burada.
Şöyle bir üst kalmış bu kardeşim.
Hayır, bunu özellikle sizin için ben ayar.
İndir, altı da arkadan da indir, biraz daha indir. Bak oradaki ekranda da gördüm.
Yüküm ağır inmiyor.
Yüküm ağır.
<laughs> Yani ona göre ayarlaman gerekirdi. Yoksa müthişsin.
Bir takım engeller var.
Muhteşem bir yaratıcılık.
Ama ben özellikle dikkat ettim, dedim ki.
Ama sen benim oyumu da biliyorsun.
Evet, dikkat ettim. Burada dursun diye işte yürürken o üste çıkmış ama.
Bak bak beni, evet biraz daha indir o zaman. Önü indir, biraz bir tık daha indir bakayım. Şöyle, böyle bir şey kalmışsın kardeşim. Onu indir, daha güzel olacaksın.
İki tane yastık kaldı.
Var mı abicim ya? Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Kızcağızın popo durumu müsait değil.
Hadi bırak önü yapsın o zaman.
Önünü mü indirecek?
Şimdi indirdi bak şuraya kadar. Demin yukarıdaydı, göster.
Hayır, çıkarken de dikkat etmiştim, buradaydı.
Çıktığın anı göster. Çık yukarı, çıktığın anı göster. Çek, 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 çek yukarı.
Bu kadardı.
Çek yukarı. Hayır o kadar değil hadi. Beni sinirlendirme.
Sonradan ya.
Daha yukarı herkes gördü. Vücut bak böyle kaldı.
Böyle miydi? Hayır, böyleydi.
Hülya.
Evet, evet. Evet.
Hayatım ne yapsın? Hayal tül kullanmamış, grek tül kullanmış canım.
Aa, işte üstad da onu söylüyor şimdi. Ben nereden anlayayım kuzum?
Aa.
Ya bunu bence Ivana'ya soralım. Ivana, sence doğru mu söylüyor Nur?
Vallahi
Savaşta söylenmez.
Değil, sanki.
Kavgayı bırak, savaşta söylenmez yani.
Ay bence Nur bu konuda doğru mu bilemedim. Sen tül açısından alabilir miyim senin?
Vallahi yani Tül evet biraz da sert olabilir.
düşünceni?
Canını seviyorsan sus bence.
Evet.
Ama <laughs> ben bu konuda Ivana'ya güveniyorum da.
Bence de doğru yerdesin canım.
Tütü konusunda da.
Tütü konusunda kime?
Tütü tütü maşallah diyelim ve konuyu bir an önce toparlayalım. <laughs>
Yani bilmiyorum. Ivana okey dediyse tamamdır. Tamam pardon.
Ben Nur'a katılıyorum. Demin doğruyu söyledi üstad.
Hakeza. Hangisi?
Demin tülün başka tül kullansaydın böyle olmazdı dedi. Benim bilmediğim bir şey o işte. De söyledi bak, sor ismini yanına.
Tamam ben de doğrusunu
Ivana da öyle, aynısını mı söyledin sen de?
Denklemini.
Evet.
Doğru mu diyorsun?
Hayır, nasıl doğru olabilir ki?
Aa.
Hayır.
Evet çünkü ben Ivana'nın bakışını beğenmedim öyle söyleyince Nur. Nur öyle söyleyince Ivana böyle yaptı.
Evet. Atıyor diye.
O yüzden hani dedim.
Başka dünya.
Ben aradan çekileyim.
Her zaman.
<laughs> Ben aradan çekileyim.
Aşk. Şarkı başladı. Şarkı söylüyor kendi kendine.
Şarkı Nurella.
Fark var.
Demek ki tepki gösterdiğine göre anlıyorum.
Evet Nurellam, sıra sende.
Evet, Nurella'da.
Benim bitti.
4.
4 puan Nurella'dan.
Neden de 4 bilmiyorum yani.
Uğurkan verdi.
Hayatımla oynuyorsunuz.
Ay sen benim canım. Ay sen çok tatlısın. Ay ben seni yerim. Sen ne kendinle barışık. Ay ben senin o elma şekerlerin olayım. Ay ne elma şekeri değil pardon.
Pamuk.
Pamuk helva mı o ne?
Aha.
Pamuk şekeri.
<laughs> Pamuk helva mı?
Artık pişmaniye zaten. <laughs>
Ay ben senin tütünü yiyeyim, tutunu yiyeyim, tutu patatiri.
Pattırı tuttırı tittiri tittiri tuttırı tuttırı tittiri kikkiri kikkiri. Şey, ne desem ki? 4 verdim.
Bir puan da nazar değmesin diye kırdınız değil mi?
Sanki kafada hafif bir Beyoncé yani böyle değil mi?
İlk defa çok özür dileyerek 3 verebilir miyim ya? Çünkü neden? Çok özür diliyorum. Gerçekten senin ne olduğunu anlayamadım.
Nicki Minaj.
Ha?
Nicki Minaj.
Ama anlayamadım yani. Yok 4 vereyim, kıyamayacağım.
Günah.
4 puan Hülya Hanım'dan.
Anlamadım bir şey. O yüzden yorumlardan da hiçbir şey anlamadım. O yüzden Torpil yaptım aslında.
Yetersiz buldum senin rüküşlüğünü.
4 puan.
Ne açıdan?
Daha böyle abartman, daha çıldırman.
Sarı far sürdüm.
Hiç fark etmez, yeter, yetmedi. Daha tenini daha koyu renge boyaman, bütün vücut makyajı yapman, dudağını daha pembe, daha kalın yapman, daha çirkin, daha rüküş olman gerekiyordu.
Taytım.
Yani rüküşlüğün, bu Uyumsuzluğun kafi gelmedi.
Ama genelde bu renk ruj kullanıyor.
Daha böyle tırmalaman lazımdı, olmadı.
Sempatim ondan.
Sen mi?
Sempatiyim diyor.
Evet.
İvana.
Benden 4. Neden, neden, neden? Nicki Hanım tanıyorum için. <laughs> Yani tarz olarak Kemal dediği gibi daha abartılı. O tül renk mor olabilir, yeşil olabilir, sarı olabilir.
Aynılarını giymiş yani.
Çok sade kaldın, sakin kaldın.
Klipten aldım.
O da abartılı bir kadın ve plastik bir kadın olduğu için daha plastik olmalısın. Yani bir korse bekliyordum biraz beli inceletmek için.
Ya ince aslında da alttan çekiyor.
Çünkü o kadın
Yoksa bu mayo kumaş.
Bak gene yukarı çekiyor.
İncecik bir beli, Büyük bir on
Çekme, indir, indir.
Ben en iyisi müdahale etmeyeyim.
arkasında, yani böyle böyle bayağı abartılı bir kadın. Sen sakin kaldın. <laughs> Bayağı sakinsin.
Puanları aldık. Seni yerine alıyorum.
Samimiyetten ediyorum değil mi?
Teşekkür ederim.
Nihal'cim, teşekkürler.
Gala gecesi bugün, uyan.
www.yinemikorkunçoldum.com
www.yarıçıplak.com.
İlla ki şapkayı takacak da yürüyemeyecek de böyle de ayakkabılar bilmem ne.
Bir daha çağırmayın bunu ya.
Ben söyledim size, çağırmasaydınız, çağırmasaydınız.
Sen stüdyona git. Hayır rica ediyorum stüdyona git.
Bu yarışmada belki de en kötüsü ilk elenen olmak.
Ay ben ne diyeyim ki, nasıl diyeyim bilmiyorum.
Bu kadar dolu olduğunu bilmiyordum bana karşı.
Ay sen daha benim dolu halimi görmedin canım.
Bir kere bunların arkadaki nedir bu tepkiniz Maria?
Kolayın kolayının kolayına kaçtı.
Düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum.
Kendimi yeteneksizsinizin jürisinde gibi hissediyorum şu anda.